Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün şaka virüsü yapımını sizlere göstereceğim. İlk olarak yeni bir tane metin belgesi açıyoruz. İçine giriyoruz. Buraya message box yazıyoruz. Daha sonra mesajımızı giriyoruz. Mesela bilgisayarınız çökecek diye bir mesaj girelim. Bir de ünlem işareti koyalım. Sonra bunu dosya diyelim, farklı kaydet diyelim. Tüm dosyalar, sonra yeni metin belgesinin sonuna nokta VBS yazarak kaydedelim. Buraya bir tane yeni metin belgesi diye bir şey gelecek. Tıklayalım. Bilgisayarınız çökecek. Evet, böyle bir mesaj kutusu gelecek. Tamam deyince gidecek. Arkadaşınız buna çok inanmayabilir ama bir şey geldi gitti diye. O yüzden bunu gerçek gibi, daha da gerçekçi bir hale getirmek için bu kodları gireceksiniz. Bu yazdığım kod simgesini değiştiriyor. Yani daha da inanmak için arkadaşınız simgesini mutlaka değiştirmek lazım. Yanına bir simge getirmek lazım. Bir de başlığı, şu anki yazdığım kodda başlık Microsoft Security. Bu da onu bayağı inandırır. Microsoft Security. Sonra dosya farklı kaydet. Tüm dosyalardan yeni metin belgesini bulup kaydediyoruz. Evet tıklıyoruz. Bilgisayarınız çökecek diye bir şey çıktı. Bir de şu çarpı, bir de başlığımız değişti. Böyle birazcık daha kandırabilirsiniz ama hem de ses de geldi. Biraz videoda duymuş olmayabilirsiniz ama ses geldi. Tamam deyince gidiyor tabi, birazcık kolay oldu yani. Arkadaşınıza daha da korkutmak ve gıcıklık yapmak istiyorsanız başına do, sonuna da lop ekini getirerek daha da böyle gıcık bir şekilde, farklı, daha da gıcık bir şekilde olur yani. Yani tüm dosyalar diyeceğiz.
Yeni metin belgesi kaydet. Evet. Şimdi girelim. Microsoft Security bilgisayarınız çökecek. Tamam diyoruz, gitmiyor. <gasps> Eyvah falan korkar böyle. İki yere de basarsak gitmiyor. Buraya basalım işte. Buraya basalım. Ama biz bir hile yapanlar biliyor tabii. Görev yöneticisini başlatıyoruz bunun gitmesi için. İşlemlere geliyoruz yukarıdan. En aşağı iniyoruz. VS ve script exe var şurada. Bunu işlemi durdur diyoruz. İşlemi sonlandır diyoruz ve gidiyor. İşte bu güzel bir şey, şaka virüsü. Ben size daha değişik bir şey göstermek istiyorum. Bu burada kalsın. Bu daha da güzel. Daha baya baya güzel. Yeniden kısa yoldan giriyoruz. Shutdown. Shutdown yazıyoruz. Daha sonra eksi S eksi T 120 eksi C. Bir de mesajınızı gireceksiniz. Buraya ne mesajı girecek? Yine ben bilgisayarınızı çökecek yazacağım. Büyük yapalım. Bilgisayar, yanlış yazdım. Bilgisayarınız çökecek. Çökecek. Bir tane de şey koyalım. Allah, özür dilerim. Bir tane de ünlem işareti koyarsak daha iyi olur. İleri diyoruz. Shutdown. Bunu shutdown yazıyoruz. Son diyoruz. Buraya bir tane şey geliyor. Bunu iki kere tıklayıp açalım. Bilgisayarınız çökecek. Oturum kapatılmak üzere. Oturum kapatılacak gerçekten 120 saniye sonra. Bunu durdurmak için direktman komut sistemi yani CMD açıyoruz. Buraya shutdown yine aynısını shutdown aynısını yazıyoruz. Daha sonra da eksi A yazıyoruz arkadaşlar. Enter'ladık mı oturumu kapatma iptal edildi diye bir yazı çıkar. Daha sonra şunu kapatıyoruz. Bunu tabi arkadaşınız böyle yemez. Bunu daha güzel yapmak lazım. İsmini değiştirelim. Internet Explorer yapalım. Ama internet değil, Internet Explorer yapalım. Daha sonra da özelliklerden Simgesini değiştirelim. Simgesini Internet Explorer simgesini koyalım. Nerede? Burada. Evet, daha sonra uygula, tamam. Ve Internet Explorer gördüğünüz gibi açarsak tekrardan iyi olur zaten. Bilgisayarı sökecek, kapatalım. Hemen CMD'den iptal edelim. CMD'den iptal edelim bunu. Shutdown -A yazarak iptal ettik tekrardan. Daha sonra arkadaşlar bu yeni metin belgesi, yani bu da hani ikide bir kapanmayan o gıcık olan şey de olabilir. Ama bunu direktman özelliklere girip burada simgesini değiştiremiyoruz. O yüzden bunu kısa yol olarak yapacağız. Göz attan 2 dakikada. Evet, yeni metin belgesi tamam. İleri. İsmini ne yapalım? Mozilla mı yapalım? Yine Internet Explorer yapacağım ben. Bu sefer küçük ile. Bunu siz Mozilla'da yapabilirsiniz. Internet Explorer gördüğünüz gibi. Bunun simgesini bu sefer değiştirebilirsiniz. Simge değiştir diyerek. Buradan Internet Explorer diye yine aynı simgeyi koyacağım. Mozilla yapabilirsiniz. Google Chrome yapabilirsiniz. Veya istediğiniz herhangi bir şey yapabilirsiniz. Öyle inanır. Ben şu an Internet Explorer yapmak istiyorum. Uygula. Tamam. Gördüğünüz gibi bu da aynı şekilde bilgisayarınız çökecek. Tamam gitmiyor. En son hali buydu. Hemen görev yöneticisi başlat. V script X işlemi sonlandır. Şimdi sonlandır diyerek işlemi sonlandırıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.